Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Değerli kardeşlerim, ben bir kadın olarak bugün hem içimizi titreten hem de sıkça tartışılan bir konuyu samimi bir dille sizinle paylaşmak istiyorum. Zina neden haramdır ve evlenmeden önce cinsel gelişim için iyi bir tecrübedir diyenlere nasıl cevap veririz? Gelin yüreğimden dökülenlerle hem dinden hem de hayatın içinden bir bakışla konuşalım. Önce şunu söyleyeyim, zina yani evlilik dışı cinsel ilişki dinimize göre haram. Çünkü Allah zinaya yaklaşmayın diyor. Neden mi? Çünkü bu sadece bir anlık haz değil. Hem ruhumuzu hem bedenimizi hem de toplumu yaralayan bir şey. Bana ama bu bir tecrübe cinsel gelişim için gerekli diyorlar ya. İşte buna şöyle cevap veriyorum. Cinsellik evlilikte helal ve güzel bir nimet. Evlenmeden tecrübe aramak bir elmayı dalından koparıp çöpe atmak gibi. Zamanı gelmeden bağından koparırsan ne tadı kalır ne bereket. Şimdi burada önemli bir gerçek var. Zina sana tecrübe değil, çoğu zaman pişmanlık getiriyor. Mesela bir arkadaşım vardı. Evlenmeden önce öğreneyim dedi. Bir ilişki yaşadı. Sonra ne mi oldu? Kalbi kırıldı, güveni sarsıldı, keşke bekleseydim diye ağladı. Cinsel gelişim eşinle sevgiyle helal bir yuvada zaten oluyor. Dışarıda aramak ruhunu yormaktan başka bir şey değil. Dinimiz gözünü haramdan koru diyor. Çünkü o anlık haz sonrası için vicdan azabı bırakıyor. Bir de şuna bakalım. Tecrübe iyidir diyenler neslin karışmasını, hastalıkları, ailelerinin yıkılmasını hesaba katmıyor mu? Zina bir toplumu çökertir. Çocuk doğar, kimin olduğu belli değil, güven biter, huzur kalmaz. Allah bunu haram kılmış ki biz korunalım, yuvamız sağlam olsun. Ben olsam tecrübeyi helalimle yaşarım derim. Eşimle geçirdiğim o ilk anlar en güzel öğretmenim olur, hem de günahsız. Kısacası sevgili dostlarım, zina haram çünkü ruhumuza, bedenimize, toplumumuza zarar. Cinsel gelişim için tecrübe diyorlar ya, asıl tecrübe helal yolda sevgiyle yaşanır. Sabret, evliliğe sakla. Hem Allah razı olur hem kalbin huzur bulur. Bana bu soruyu soranlara helaldaire yeter diyorum. Siz de öyle deyin, pişman olmazsınız. Bir şey sormak isterseniz yazın, dertleşelim. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.